Selam Büyük Galatasaray ailesi. Futbol Analiz 1905 kanalına hoş geldiniz. Bu derinlemesine analize başlamadan önce sizden ricamız her zamanki gibi bu videoyu 1905 beğeniye ulaştırmamız. Biliyorsunuz Galatasaray kış döneminde kanatlara iki önemli takviye yaptı. Peki bu transferler şampiyonluk yolunda atılmış bilinçli adımlar mı yoksa kadro darlığının getirdiği bir paniğin sonucu mu? Hadi gelin Noah Lang ve Yaser Asprilla'nın takıma neler katabileceğini, artılarını, eksilerini ve en önemlisi mevcut sorunları çözüp çözemeyeceklerini birlikte masaya yatıralım.
Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce Galatasaray için artık bir klasik haline gelen o meşhur kış problemini bir anlayalım. Ardından bu probleme çözüm olarak sunulan iki ismi Noah Lang ve Yaser Asprilla'yı detaylıca inceleyeceğiz ve en sonunda da tüm bu verileri birleştirip nihai kararımızı vereceğiz. Bu hamleler yeterli mi, değil mi?
Evet, ilk durağımız Galatasaray'ın adeta kanayan yarası haline gelen şu kış problemi. Yahu neden her Ocak ayı geldiğinde aynı sancıları yaşıyoruz? Ara transfer dönemi neden bizim için bir fırsat değil de sürekli bir sorun yumağına duruşuyor?
Her sene aynı filmi izliyor gibiyiz, değil mi? Kış dönemi geliyor ve Galatasaray taraftarı yine bir endişe içinde. Peki ama neden? Bu problem dediğimiz şeyin kökeninde tam olarak ne yatıyor?
İşte o meşhur döngü, bildiğimiz hikaye. Yazın planlamada yapılan eksiklikler, yapılan hatalar, kışın son dakika hamleleriyle panik transferlerle kapatılmaya çalışılıyor. Sonuç ne peki? Sonuç, sezonun en kritik virajlarında yetersiz kalan bir yedek kulübesi ve o kulübe yüzünden kaybedilen, belki de şampiyonluğa mal olan puanlar. Bu döngü ne yazık ki yıllardır devam ediyor.
Ve işte meselenin en can alıcı noktalarından biri, sakatlık faktörü. Yani kadro planlaması yapılırken sanki herkes birer robotmuş ve sezon boyunca hiç sakatlanmayacakmış gibi bir varsayımla hareket ediliyor. Ama futbol böyle bir oyun değil ki. Bakın şu listeye. Afrika Kupası, sakatlıklar, sezon içinde bu tür kayıplar kaçınılmaz.
Hatta bakın Okan Hoca'nın bizzat kendisi bu durumu ne kadar güzel özetlemişti. Herkes sağlam olduğunda da kim oynayacak sorunumuz oluyor diyor. Aslında bu cümle o mükemmel dünya planlamasının bir itirafı. Ya sakatlık olursa ya cezalı olursa sorusunun yeterince sorulmadığını gösteriyor.
Peki madem böyle bir problem var, yönetim bu sorunu çözmek için ilk hamle olarak kimi getirdi? İşte karşımızda Hollandalı kanat oyuncusu Noah Lang. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Gelin şimdi bu çok gezmiş yeteneği biraz daha yakından tüm detaylarıyla tanıyalım. Lang'in kariyerine baktığımızda gerçekten ilginç bir rota görüyoruz. Hani derler ya futbolun gezgini diye. Hollanda, Fransa, hatta yolu bir dönem Türkiye'den Beşiktaş altyapısından bile geçmiş. Feyenoord, Ajax gibi devler. Bu kadar farklı futbol kültürünü bu yaşta görmüş olması, onun adaptasyon yeteneğinin ne kadar yüksek olabileceğinin de bir sinyali aslında.
Lang'ı klasik kanat oyuncularından ayıran en temel özellik de bu. O, çizgiye yapışıp orta kesmeyi bekleyen bir oyuncu değil, tam tersi. Sürekli içeri giriyor, topla buluşmak istiyor, oyunu yönlendirmek istiyor. Yani sanki bir 10 numara ruhuna sahip ama kanatta oynayan bir oyuncu gibi düşünün.
İşte bu tablo aradaki farkı çok net anlatıyor. Bakın, Barış Alper Yılmaz daha çok çizgiyi kullanan ve oradan ceza sahasına dalan bir profil çiziyor. Ama Noah Lang'a bakın. O sürekli olarak iç koridorlarda, merkezde topla buluşuyor. Bu da Galatasaray hücumlarına yepyeni bir boyut, denenmemiş bir opsiyon katıyor. Peki Lang'ın artıları neler? Neler vaat ediyor? Bir kere adam tam bir dribling canavarı, özgüveni tavan yapmış, adam eksiltmekten çekinmiyor. Rakamlar da ortada. Kariyerinde 200'ü aşkın maçta 100'den fazla gole direkt katkı sağlamış. Üstelik modern futbolun en çok aradığı şey olan oyunu ileri taşıma istatistiklerinde Avrupa'nın zirvesinde yer alıyor.
Ama her güzelin bir kusuru olduğu gibi madalyonun bir de öbür yüzü var. İşte Lang'ın soru işaretleri de burada başlıyor. Özellikle savunma katkısı. Top rakipteyken biraz tembel olabiliyor. Taktik disipline uymakta zorlandığı zamanlar olmuş. Hatta Erik ten Hag gibi önemli hocalarla yaşadığı sorunlar da biliniyor.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Bakın, kendi pozisyonunun en elit isimlerinden Leroy Sané ile karşılaştırıyoruz. Sané'nin top kapma, pas arası gibi savunma aksiyonlarına bakın ve bir de Lang'a bakın. Aradaki fark net. Hatta daha da ilginci, Sané, Lang'ın neredeyse 3 katı kadar faul yapıyor. Bu ne anlama geliyor? Sané savunmada oyunu daha çok bozuyor, daha agresif, daha istekli.
Evet, Noah Lang bu şekilde artılarıyla, eksileriyle. Peki ya ikinci hamle? İşte burada karşımızda bambaşka bir profil, bambaşka bir hikaye çıkıyor. Kolombiya'dan gelen genç yetenek Yaser Asprilla. Ona kaos ajanı diyorlar. Gelin bakalım nedenmiş.
Asprilla'yı anlamak için önce onun geldiği futbol kültürünü, yani sokak futbolunu anlamak lazım. Bu felsefede rakip aşılması gereken bir engel değildir, adeta bir meydan okumadır. Amaç sadece rakibi geçmek değil, onu çalımla, estetikle, doğaçlama bir hareketle küçük düşürerek geçmektir. İşte Asprilla'nın genlerinde bu var.
İşte bu yüzden ona kaos ajanı diyoruz. Yani Asprilla'dan her maç 90 dakika oynamasını, taktiksel olarak mükemmel olmasını beklememek lazım. Onun asıl rolü bu değil. Onun görevi, özellikle maçların son bölümünde oyuna girip o öngörülemezliğiyle yorulmuş rakip savunmanın dengesini altüst etmek. O kilitli kapıyı açmak.
Peki bu çocuk sahada neler yapabiliyor? Her şeyden önce birebir de inanılmaz etkili. Ne yapacağını kestirmek çok zor, bu da onu izlemesi çok keyifli bir oyuncu yapıyor. Ve tabii ki o müthiş sol ayağıyla attığı uzun menzilli şutlar. Envigado gibi James Rodriguez'leri, Quintero'ları çıkarmış bir yetenek fabrikasından gelmesi de potansiyelinin bir başka kanıtı.
Şu rakama bir bakar mısınız? Avrupa kariyerinde attığı 11 golün 6'sı ceza sahası dışından. Bu bize ne anlatıyor? Bu, rakip kapandığında, savunmayı aşamadığınızda Asprilla'nın beklenmedik bir anda sahneye çıkıp uzaktan bir füzeyle maçı çözebileceğini anlatıyor. Çok değerli bir özellik.
Ama gelelim yine madalyonun diğer yüzüne. Asprilla hala çok ham bir yetenek. Potansiyeli tavan ama son vuruşları, son pasları henüz oturmamış.
Bazen bir bakıyorsunuz 15 maç oynamış, ne golü var ne asisti. Karar mekanizması da en büyük problemi, basit pası vermek yerine topla çok fazla oynayabiliyor. Ve neredeyse sadece sol ayağını kullanması da rakipler için onu çözmeyi kolaylaştırıyor.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bir yanda tecrübeli ama sorunlu Lang, diğer yanda potansiyelli ama ham Asprilla. Bu iki farklı karakter Galatasaray'ın kanat sorunlarına gerçekten merhem olabilecek mi? Hadi nihai kararı verelim.
Bu tablo aslında tüm transfer stratejisini özetliyor. Galatasaray iki farklı ihtiyaca yönelik iki farklı hamle yaptı. Bir yanda Barış Alper Yılmaz'ın omuzlarındaki yaratıcılık yükünü alacak bir ilk 11 oyuncusu olarak Noah Lang var. Diğer yandaysa kenardan gelip oyuna etki edecek, o zayıf yedek kulübesini güçlendirecek bir kaos ajanı yani Yaser Asprilla. Birinin riski saha dışı tavırları, diğerinin riski saha içinde sonuca gidememesi.
Ve işte final sorusu. Evet, Galatasaray kanat rotasyonunu iki farklı ve değerli parçayla güçlendirdi. Barış'ın alternatifi geldi, kenardan gelecek heyecan verici bir genç yetenek eklendi. Peki bu iki hamle şampiyonluk yarışının kaderini değiştirmeye, o kronik planlama hatalarını kapatmaya yetecek mi? Yoksa bunlar sadece geçici birer yara bandı mıydı? İşte bu sorunun cevabını sezonun geri kalanında hep birlikte göreceğiz.